OyuncuBilgisi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu desteğiyle bir maç atacağım. Duruma göre ikinci maçı atabilirim. on iki bin kupa üstü atacağım. on iki bin beş yüz kupa üstü. Bir maç atacağım. Bakalım kaybetsem de kazansam da paylaşımını yapacağım. Fıçıyla başlangıçla yapıyorum. Fıçıyla başladım. Yarın veyahut da öbür günde sıfır hesabımla video gelebilir. Ondan da ilerleme kat ediyorum. Bu benim beşinci hesabım falan. on beş bin kupada iki tane hesabım var. Ya hesap dolu yani. Adam on altı bin kupa. E on altı bin Heh, diyemedim ya. on altı seviye. Siz anladınız zaten. Lafıcı patlasın. Tamam, kuleyi al, kulübeyi almaları benim için avantajlı. Kulübe yok olursa buradan bir atak yaparız. Bu da bizim avantajımızı sağlar. Şöyle yapalım. Savunma yapamayacağız. Atak girişiminde bulunduk. Kart hesabını iyi yaptım sanırsam. Bir daha kart atabilir mi? Atar. Tamam. Fişekçi bela. Ben fişekçiyi savunacağım. Bu kalsın. Hadi. Fişekçiyi de kurtaramadım. Çok hatalı oynadım. Kule gitti herhalde. on altı seviye yapmış. Hadi vur. Tamam, ilerle. Buradan ilerle. Kulübesini kullanmaz artık. Biliyor atak kartının ne olduğunu. Yani Fıçıyı beklemediğim kadar iyi hasar verdi. Beklemediğim kadar iyi hasar verdi. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyorduk. Çok bekledik. Kule gidecek. Hadi bir tane daha yapıştır. Hadi kule de yapıştırdık. Şöyle yapalım. Hadi, hadi aslında. Ortada savundu, savundu ya. Çok iyi savundu. Vallahi güzel savundu. Bunu o tarafı bırakacağım mecburen. Fişekçi ne yaparsa yapsın oradan. Şu şekilde halledelim. Kale topunu şuraya alalım.
Göndermeyi düşündüm. Evet, ilerleme bekliyoruz arkadaşlar. Evet. Kuleye doğru ilerledik. Biraz daha ilerledik. Fıçı var. Fıçı olduğu için böyle sıkıntıya giriyoruz. Üst tarafa tutalım. Bakalım. Fıçı buradan ilerle. Hadi kule vur. Şöyle ilerle. Oldu hadi. Hadi aslanlarım. üç yüz canı indirseniz yeter, tamam. Pardon, ölebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sevinirim. Yorumlarda da hangi tür içerik çekmemi isterseniz belirtebilirsiniz. Hayırlı günler dilerim.